Evliliğe hazırlanan genç nelere dikkat etmeli?
Evliliğe hazırlanan bütün gençlerimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Allah onlara salih ve saliha eşler nasip eylesin. Şu zorlu zamanlarda onların önündeki engelleri kaldırsın ve onlara cennet misali, cennetin kokusunu alacakları yuvalar nasip eylesin. Tabi bu kararı almak güzel gençler çok önemlidir. Her genç belli bir noktadan sonra böyle bir şeyi arzular, ister. Özellikle inanç sahibi ise, helale harama dikkat eden birisi ise bu konuda tabii ki biraz daha farklı bir istek ve iştiyakı olur. Hayatın önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Bu sürece hazırlanmak sadece belli bazı ritüelleri yapmak değil, yepyeni bir hayat inşa ediliyor. Nihayetinde şimdiye kadar siz işte evinizde anne ve babanızla, kardeşlerinizle beraber yaşıyordunuz. Bakın evlilik dedik. Evlilik ne demek? Bir ev sahibi oldunuz ve artık o evin yönetimi de sizin oldu. Yani siz kendiniz kendi evinizin reisi olmaya başladınız. Böyle olunca, ev sahibi olunca, o evin kurallarını siz koymaya başlayınca, o evde son sözü sizler söylemeye başlayınca evlilik dediğimiz şey gerçekleşmiş oluyor. Her şeye bir hazırlık gerekir. Evlilik de bir hazırlık isteyen bir süreçtir. Hazırlanmadan bir anda işin içerisine girdiğinizde gerçekten bu konuda bazı şeylerde zorlanabilirsiniz. Hatta altında kalabilirsiniz. Uzunca belki bazı noktalarda cevaplar vermek gerekir ama ben akılda kalsın diye 7 başlık altında topladım meramımı. Bu soru çerçevesinde de size bu 7 başlığı takdim etmek istiyorum. Birincisi, evliliğe hazırlanan genç öncelikle evliliğin anlamını ve fıkhını çok iyi öğrenmeli. Keşke bu konuda daha fazla çalışmalar yapabilsek. Mesela gerçekten böyle kurslar düzenleyebilsek, evlilik kursları ve sertifikalar verebilsek. Yani bu konuda bu şeyi nasıl ki bir ehliyet alınıyor, işte araba sürmek için bile belli bir miktar kursa gidiliyor, sonra imtihan oluyor, onun arkasından ehliyet sahibi oluyorsa evlilik dediğimiz şey de ehliyet isteyen bir şey. Yani o ehliyeti tam anlamıyla öğrenmemiş bir insan ister istemez hem kendi hayatını hem de evlendiği o insanın hayatını, hem de iki aile söz konusu oluyor biliyorsunuz bu meselede, hem de o iki ailenin hayatını karartabiliyor. Dolayısıyla gerçekten bir insan evliliğe karar verdiğinde bu evliliğin fıkhını, ahlakını, ne anlama geldiğini çok iyi öğrenmeli.
Öğrenmeye başladığımız zaman da bir şey fark edeceğiz. Evlilik ibadet. İbadetse her ibadetin külfeti var. Bunun da bir külfeti var. O halde bu külfete nasıl katlanırım? Bunun yolunu da öğrenecek. İşte o külfet dediğimiz şeylerin neler olduğunu gerçekten biz evliliğin fıkhında öğrenmiş oluyoruz. Çünkü fıkıh dediğimiz şey kişinin kendi lehinde ve aleyhinde olan meseleleri bilmesi ya, evlilik de böyle. Yani bu konuda bir bilinç lazım. Gerçekten bizim işte gelenekten, görenekten, annemizden, babamızdan, sosyal çevrelerimizden öğrendiklerimiz yetmiyor. Biraz daha bu işin temeline inerek zemininde daha iyi bir biçimde bunu öğrenmemiz gerekiyor. Onun için evliliğe karar veren gençlerin en başta öğrenmeleri gereken şey evliliğin ahlakını ve fıkhını öğrenmek. İkincisi, özellikle akli olgunluk derecesine sahip olup olmadığımızın iyice bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Mesela bakın, fiziksel anlamda olgunluğa buluğ diyoruz biliyorsunuz. Buluğa ermek. Ama akli olgunluk rüşt, rüşte ermek. Akıllarımız eğer olgunlaşmamışsa vallahi evlilik bir çocuk oyuncağı değil. Yani o evcilik oyuncağı gibi bir şey değil yani. Ciddi bir sorumluluk. Yani burada duygusal anlamda, psikolojik anlamda bir olgunluğa gerçekten ihtiyacımız var. Varsa bu konuda mesela eksiklerimiz ki herkesin olabilir. Diyelim ki 20 yaşlarında bir genç kardeşimiz gerçekten ben akli olgunluğa tam anlamıyla ermiş miyim diye kendisini bir test ettiğinde bu konuda bazı eksiklerini görür ve onları gidermeye başlar. Evleniriz, tamamlanır. Evlendikten sonra düzelir. Evlendikten sonra olgunlaşır. Ha, olabilir mi? Olabilir ama evlilik böyle hokus pokus işi de değil yani. Biz şu anda bir sürü yarım kalan işlerimiz var. Bir sürü diyelim ki eksiklerimiz var. Bir sürü problemlerimiz var. Ben evlendim, evlenirsem düzelirim. Böyle bir şey mümkün değil. Bu konuda bir adım atılması gerekiyor. Mesela kişi kendisini tanımıyorsa nasıl bu konuda adım atacak gerçekten? Öfke ve kriz yönetimi noktasında problemleri varsa, yani bir sorun ortaya çıktığında bu sorunu çözme becerisini kazanamamışsa bir evi nasıl yönetecek mesela? İşte bunların hepsi rüştür işte. Akli olgunluk meselesidir. Halen sorumluluk bilinci noktasında problemleri olan bir insan nasıl yapacak? Bu neslin de bir problemi var yani genç kardeşlerimizden özür dileyerek söyleyeceğim ki bu hepimizin de fark ettiği bir şey. Bu yeni nesil büyüyemiyor. Yani bu bizim eğitim sistemimizden kaynaklanıyor, ailelerin yetiştirememesine kaynaklanıyor. Olan biten işte bu dijital alemdeki birçok çocukluk işte adına bize telkin edilen şeylerden kaynaklanıyor. Ciddi bir mesele bu mesele yani. Dolayısıyla gerçekten evlilik için yani böyle bir şeye karar veren bir insan, ben ne kadar rüşt sahibiyim, rüşte erme adına nelerim var eksiklik konusunda bunların bir iyice muhasebesinin yapılması ve telafi edilmesi lazım. Ha şu demek değil yani, bunu bir kere altını çizelim. Bütün her şeyimizi düzeltelim, bütün kusurlarımızı düzeltelim, bütün eksik huylarımızdan vazgeçelim, bütün sıkıntılarımızı giderdikten sonra bu noktada adım atalım. Öyle bir şey de doğru değil. Yani nihayetinde evliliğin bir vakti var, zamanı var. Herkes için bu vakit ve zaman değişebilir ama nihayetinde karar verdik bazı şeylere, eksiklerimizi tespit ettik ve giderme adına da adımlar atmaya başladık. Aslında istenen o. Üçüncüsü, evliliğe karar veren bir insan evliliğe yüklediği anlamı, değeri çok güzel, şeffaf bir biçimde karşıdaki insana söylemeli. Yani bir genç kardeşimiz mesela çalışmayan bir hanım istiyorsa bunu başta söylemeli. Yani hanım, sen belki üniversite okumuşsun ama ben senin çalışmanı hiç istemiyorum. Bunu net bir biçimde, yani o daha işe başlarken söylemeli. Hanım mesela okumuş, belli bir birikimi olmuş, net bir biçimde karşı tarafa bak bir müddet sonra ben belki böyle bir talepte senden bulunabilirim. Ne olur bu konuda birbirimizi anlayalım, birbirimize destek olalım diye söyleyebilir. Yani bu tarz böyle evliliğin diyelim ki istikametine yön verebilecek ya da istikametine müsbet ya da menfi manada etki edebilecek meselelerin başta konuşulması gerekiyor. Mesela kadın tarafı diyelim ki aklında bir şey belirlemiş, ben bir çocuk doğurursam yeter diye. Erkek tarafı çok daha farklı bir düşüncede ve bu bir müddet sonra problemlere sebebiyet veriyor. Yani dolayısıyla ne olursa olsun özellikle evlilik noktasında meseleyi konuşmaya başladığımızda iletişimimizi şeffaflık üzerine kurmalı ve bu şeffaflık üzerine de bizim için çok çok önemli olan meseleleri asla halının altına süpürmemeli, net bir biçimde ortaya koyup bu konuda bazı şeyleri söylemelidir. Dördüncü bir mesele, evlilik ciddi bir külfet isteyen bir şey. Mali bir külfet istiyor. Ekonomi anlamda şu anda bir evlilik gerçekten akıllara ziyan, yani bir rakam bile söyleyemiyoruz. O kadar zor bir şey ki ve bu ekonomik meseleler iyi yönetilmediği zaman borçla başlayan aileler yorgun başlıyorlar bu işe ve ciddi bir biçimde aile huzurunu olumsuz bir biçimde etkileyen bir noktaya geliyor. Dolayısıyla burada gerçekten iyi bir bütçe planlaması yapılması gerekir. Hem erkek tarafı hem hanım tarafı bunu ciddi bir biçimde ortaya koymalı. Borçlar varsa bunlar şeffaf bir biçimde ortaya koymalı ve şu anda zor bir zamanda yaşıyoruz. İki taraf da tasarruf alışkanlığı denilen şeye Gerçekten sahip olmalı. Yani bir taraf savurgan, bir taraf işte diyelim ki bu konuda daha farklı bir şeyse, ki tersi de olur. Mesela evlilikleri çıkmaza sokan en önemli hastalıklardan bir tanesi de cimriliktir. Aşırı cimrilik de çok doğru bir şey değil. Yani burada o konuşmalar sırasında bu işlerin iyi bir biçimde ortaya konması gerekiyor. Ama ekonomi meselesi çok ciddi bir mesele. Şu anda İstanbul şartlarında oturulabilecek bir evin bile kirası ne kadar, yani rakam bile söylemeyeyim ama siz biliyorsunuz ne kadar olduğunu. Düşünün, böyle zor bir zamanda böyle bir adımı atan insanların da ona göre dikkatli olmaları gerekiyor. Beşinci bir mesele var, belki bu daha öne alınması gereken bir şey. Uygun eş bulma ya da buldurma, buna bir şey daha ekliyorum ben. Şimdi ben diyelim ki evliliğe karar verdim. Eğer o anda karşımda bir aday yoksa ne yapacağım ben? Şimdi gençler öyle bir noktaya geldiler ki yani ne yazık ki sosyal çevre diye bir şey kalmadı. Mesela bir gence bakıyorsun, oturduğu mahallenin imamıyla bir ilişkisi yok. Yani camiye falan gidip gelmediği için imamdan soramıyorsun. Orada bazı işte sosyal çalışmalar yapan vakıflarımız var, derneklerimiz var. Onlardan herhangi biriyle bir ilişkisi var mı? Onlarla da ilişkisi yok. Üniversitede okumuş mesela, üniversitede işte herhangi bir sosyal çevresi var mı? Mesela sorabileceğimiz bir hocası var mı? Bir işte akademisyen hocamızdan ya sen 4 yıl 5 yıl bu talebeyle, bu öğrenciyle bir hukukun oluştu. Bu kardeşimiz nasıl birisi? Bunu sorabiliyor musun? Soramıyorsun. Nasıl olacak bu? Yani siz kendiniz böyle bir şeyi oluşturmadığınız zaman böyle bir durumda evlilik noktasında siz kendiniz de iş bulamayacağınıza, bulamama adına bir problem yaşarken bir de buldurma noktasında da bu konuda problemler olunca işte bakın olmuyor. Yollar bir türlü kesişmiyor. Bir sürü şu anda evliliğe niyet etmiş insanlar uygun adaylar bulamadıkları için bu problemleri yaşıyorlar. Dolayısıyla bu konuda bizim daha iyi bu konuyu ele alabilmemiz için ve gerçekten bu konuda bazı işte adımlar atılabilmesi için bu önemli bir alan, bunun da ciddi bir biçimde yani ne diyelim sonuca bağlanması ya da ciddi bir biçimde onarılması gerekiyor. Altıncı bir mesele var. Yani biz şu anda Türkiye toplumunda yaşıyoruz. Elhamdülillah Allah böyle bir cennet memlekette bizi yaşatıyor. Bu memleketin bir gerçekliliği var. Evlilikler iki kişi arasında değil, iki aile arasında. Hatta yani az bir şey işte diyelim ki zayıflamış olsa bile halen doğuda, güneydoğuda bu ailelerde yaşatılan bir şey. Sülaleler arasında, yani aileler arasında olan bir şey. Dolayısıyla böyle olunca ben mesela bir eş adayına işte talip olduğumda benim aileme uyar mı diye buna bir dikkat etmem gerekir.
O karşı taraf da geldiği zaman gerçekten böyle bir ailede ben yaşayabilir miyim? Böyle bir ailede bu işte denklik dediğimiz şeyi sağlayabilir miyim diye buna da bakması gerekiyor. Onun için aileler arasındaki dengeyi göz ardı etmememiz lazım. Yani bu konuda önemli bir mesele olarak bu meseleyi de ele almamız lazım. Sonuncusu da şu: beklentiler makul bir çerçevede olmalı. Yani beklentilerin gerçeklikle uyuşması gerekiyor. Çok çok üst düzey beklentiler. Mesela erkektir, beklentileri öyle bir yüksek çıtalara ki öyle böyle değil. Aynı şekilde hanım için de öyle. Ya şu anda ahir zamanda yaşıyoruz. Ahir zamanın şartlarında inanın insan kalitesi o kadar düşük bir noktada ki öyle böyle değil. Eskiden diyelim ki bazı şartlarda işte %70 %80 uysaydı adaylar, tamam derdiniz ki %70 %80 uyuyorsa %30 %20'ye de sabredilebilir. Valla şu anda düşürdük bunu %60'lara. Yani bir müddet sonra bu %50'ye düşecek. Çünkü başka çaremiz yok. Yani şu anda insan kalitemiz ortada. Herkes kendi kalitesinden de bunu anlayabilir. Yani bunu başka yerlere bakmaya gerek yok. Onun için biraz bu beklentilerde makul bir noktaya çekmemiz gerekiyor. Ve burada ben genç kardeşlerime hasseten bir şeyi de söylemek istiyorum. İnanın ki benim güzel gençlerim, bakın evlilik meselesinde en önemli meselelerden bir tanesi uyum meselesidir. Uyumluysa ve merhametliyse onunla bu gemi yürütülür. Ama uyumlu değilse, aksi ise, işte her şeye küsüyorsa, her şeyle bir şeyler buluyorsa, işte her şeyden bir kavga meselesi oluşturuyorsa, bir de merhameti yoksa, mesela sizin üzülmeniz onu üzmüyorsa, sizin üzülmeniz onu sevindiriyorsa, böyle bir adamla nasıl bir hayat yaşayacaksınız ya da böyle bir kadınla? Dolayısıyla bu noktada bu uyum ve merhamet meselesi önemli bir meseledir. Özellikle bu meseleyi den bakarak bazı şeylere dikkat etmemiz en doğru adımlar olacaktır. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Hak evli olan kardeşlerimizin yuvalarını korusun. İnşallah bu konuda adım atacak kardeşlerimize de yardımlarda bulunsun, inayet kapılarını açsın, yollarını iyilerle kesiştirsin de cennet misali yuvalar kurulmasının inşallah bu manada adımlar atılmış olsun ve öyle yuvaların sayıları çoğalsın inşallah.